Şimdi Kausale Sätze ile örnek cümlelerimiz vardı. Bunlara bir bakalım. Ee, ne anlama geliyor? Özellikle anlamları bizim için önemliydi. Tamam, weil ve da'yı koyarak yerleştirmek kolay. Yani onda bir sıkıntı yok.
Evet.
Fiili sona atarsın. Tamam, cümle oldu bitti. Ama olabildiğince bunların cümle çeşitlerinin, cümle ögelerinin pozisyonlarına alışmak soru çözmekle başlıyor. Ee, ki gayet de güzel doldurmuşsun örnekleri, verilen ödevi güzel yerleştirmişsin. Bir bakalım. Ee, Stefanie Heine hat nur sehr wenig Geld. Er ist schon seit drei Jahren arbeitslos. Warum hat Stefanie Heine nur sehr wenig Geld? Güzel. Stefanie Heine hat nur sehr wenig Geld, da er schon seit drei Jahren arbeitslos, arbeitslos ist. Güzel. Gayet iyi. Bir tane soru çıkardık ve bu iki cümleyi alt tarafa da'lı olarak getirdik. Sorumuz warum olabilir? Başka ne olabilir? Warum yerine alternatif W-Frage, sebep soran W-Frage'lerimiz neler olabilir?
Hmm,
<clears throat> Şöyle bir jimnastik yap.
yani bunun yerine sebep soran.
Hı hı. Mesela um edatı gelmiş değil mi oraya? Um edatı.
Hı hı.
Sebep soran başka hangi edat var?
Sebep soran e,
İçin anlamına gelen edatımız vardı.
yani için
Aha. İçin anlamına gelen edat hangisiydi?
de, deshalb gibi olan
Yok, o zarf.
zarf mı?
Tamam, weshalb'de de olur.
Zarf yani.
Yani deshalb'in başına wes koyarsın. Weshalb. Ne sebeple? İçin anlamına gelen für. Für.
Ha, da do wofür olabilir.
Değil mi? Wofür? Warum? Wieso? Weshalb? Weswegen? Bunlar alternatif e, sebep soran W-Fragelerimizde. <clears throat> Ha bizim da öyle
Bunları kenara yazsak, ben onu bir S S alsam.
hı hı. Weshalb da şöyle
Weshalb. Weshalb.
yazabilirsin. Kaydedebilirsin.
Tamam.
Ee, en çok kullanılanı warum'dur. Marco Plötz Plötz hatte einen Arbeitsunfall, er liegt im Krankenhaus. Plötz, Marco Plötz bir iş kazası geçirdi ve hastanede yatıyor.
Hı hı. Evet.
Marco Polo neden artı hastanede yatıyor dedin. Warum liegt Marco Plötz im Krankenhaus?
Hı.
Güzel. Marco Plötz liegt im Krankenhaus, da er einen Arbeitsunfall hatte.
Marco Plotz.
O bir iş kazası geçirdiği için Hastanede yatıyor dedim.
Evet,
Da kullandım burada. Güzel. Arbeitsunfall haben. Unfall haben. Kaza geçirmek. Arbeitsunfall haben, iş kazası geçirmek.
İş kazası.
Yani bir iş kazasına sahip olmak. Biz geçirmek deriz, yaşamak deriz. Almanlar sahip olmak diyor. Tıpkı aç olmak deriz biz. Acıkmak ya da susuz olmak, susamak. Onlar susuzluğa sahip olmak. Hunger haben ya da Durst haben. Hunger haben. Açlığa sahip olmak. Durst haben, susuzluğa sahip olmak. Daha çok bu tür e, olumsuzluk eylem bildiren durumlarda haben fiili kullanılır. Ha, sıfat halleri de var mı? Var, mesela durstig sein örneğin. Susamak. Sıfat hali.
Hı.
Durst isim hali, durstig sıfat hali. Hunger isim hali, Hunger haben. Hungrig sein sıfat hali. Burayı da okuyabilir misin üçü Bora?
Äh, warum braucht Heinrich Hinkelstein heute nicht zu arbeiten? Heinrich Hinkelstein braucht heute nicht zu arbeiten, da heute ist Sonntag.
Ne demek istiyor burada?
Äh, Heinrich Hinkelstein neden bugün çalışmıyor e, diyor.
Hı hı.
Yani daha doğrusu çalışmaya ihtiyaç duymuyor diyor.
Güzel. İhtiyaç duymuyor. Aynen öyle.
Aynen. Ee, çalışmaya ihtiyaç duymuyor Heinrich Hinkelstein çünkü bugün pazar.
Tersten çevirirsek
Yani e, bugün pazar olduğu için Heinrich Hinkelstein çalışmaya ihtiyaç duymuyor.
aynen öyle. Yani Türkçe kur, kursaydık biz bu cümleyi A iki seviyesinde kurmuş olsaydık, evet, Heinrich bugün çalışmaya ihtiyaç duymuyor. Çünkü bugün pazar.
Hı hı.
Aslında bağlantısız bir cümle gibi geliyor, değil mi?
Bakınca evet, yani araya nokta koymuşsun, sanki başka bir cümleye daha devam ediyor.
Evet, sanki böyle bir es vermişsin, duraklamışsın. Ama tersten çevirirsek, bu cümleyi B bir yaparsak, B bir seviyesine çekersek tersten çevirmemiz gerekiyor. Köprü görevi olan bağlaç etkisini tam gösteriyor. Ee, Bugün pazar olduğu için Heinrich bugün çalışmaya ihtiyaç duymuyor. Çalışmak zorunda değil ya da. Dörde bakalım.
Warum muss Thorsten morgen sehr früh aufstehen? Thorsten muss morgen früh, äh, sehr früh aufstehen, weil, weil sein Zug fährt schon um fünf Uhr äh, fünfzehn ab.
Hı hı. Viertel nach fünf Uhr. Viertel nach fünf Uhr da diyebiliriz.
Ne-
Ne demek istiyor burada?
Neden erken kalkmak zorunda diye e, sormuşuz.
Hı.
A, Thorsten erken kalkmak zorunda çünkü e, yani treni, onun treni beşi çeyrek geçe e, hareket ediyor. Yani Kalkıyor.
Güzel. Ab, abfahren fiili harekete geçmek, kalkmak. Güzel. Beşten devam edelim.
Elfriede sucht, ha, o başını okudum nedense. <laughs> Warum sucht Elfriede ihre Lesebrille? Elfriede sucht ihre Lesebrille, da sie das Kleingedruckte äh, nicht lesen kann.
Hı hı. Burada ne demek istiyor?
Küçük yazıyı okuyamadığı için e, yani görme, okuma gözlüğüne ihtiyaç duyuyor. Yani arıyor daha doğrusu. İhtiyaç duyuyor.
Güzel. Gayet iyi. Şimdi eee, devam edelim. Alt kısımdan B'den. Hauptsatz, Nebensatz, Nebensatz oder Hauptsatz. Yani yer değiştirilerek yapılabilir diyor cümle çeşitleri. Ee, öncelikle Franks Fahrrad wurde gestohlen, deshalb muss er jetzt zu Fuß zur Uni gehen. Frank'ın bisikleti çalındı. Bu sebeple yürüyerek üniversiteye gitmek zorundadır. Bu sebeple zarf. Deshalb D'yi kaldırdık. V koyduk. Weshalb. Ne sebeple? Yani aslında deshalb ile kurulan bir cümlenin sorusunu sorarken weshalb ile sorabiliriz aslında. Bu anlama geliyor. Frank muss jetzt zu Fuß zur Uni gehen, weil sein Fahrrad gestohlen wurde. Güzel. <laughs> Sanki evet yani halihazırda verilmiş cümleyi yorumluyorum. Güzel diyorum ya. İyice <laughs> iyice ödev kontrolüne geçtik. Da Franks Fahrrad gestohlen wurde, muss er jetzt zu Fuß zur Uni gehen. Yani da ya da while başa gelebilir diyor aslında burada. Ee, altıya bir bakalım Boran.
Rüdiger hat nämlich äh, zweitausend Euro gewonnen, weil er ist sehr glücklich.
Bir problem mi var sanki?
Yani e, er ist sehr, şey, Rüdiger ist sehr glücklich, weil demek daha mantıklı gibi geldi şu an bana da.
<laughs> Evet.
Weil er nämlich zweitausend Euro gewonnen hat.
While Rüdiger. Hmm, güzel.
Ya da işte.
Da Rüdiger sehr glücklich ist, tam tersi olacak. Da Rüdiger nämlich zweitausend Euro gewonnen hat, ist er sehr glücklich. Tam tersi olacak. Yani önce sebebini verebiliriz ya da önce sonucu verebiliriz. Şey, e, sonuç aslında sebep oluyor.
Şimdi bir bakalım yediye. yedide ne varmış?
Gudrun ist sehr traurig, weil ihr Hund nach langer Krankheit äh, verstorben ist.
Hı hı. Ne demek istiyor burada?
Ee, uzun bir hastalık sonunda köpeği öldüğü için Gudrun çok üzgün.
Hı hı. Köpeğin ölmesi değil mi? Ihre Hund mu? Ihr Hund mu?
Aa, ihr Hund. Doğru. Çünkü der Hund.
Değil mi?
Der Hund değil mi? Evet.
Der Hund. Ihr Hund. Tabii kadın olduğunu düşünürsek Grund'un. Erkek olduğunu düşünürsek
Yok, öyle galiba zaten. Çünkü sonraki cümle deswegen ist sie sehr traurig diyor ya.
güzel. Aynen öyle. Erkek olduğunu da düşünürsek burası er olacaktı. Değil mi?
Sein. Hı hı.
Burası da sein olacaktı. Sein Hund. Güzel, gayet iyi. Tamam, bir sonraki cümleye geçelim. sekize.
Äh, Das Knie der kleinen Hannelore blutet, weil sie mit ihrem Dreirad gestürzt ist.
Ne demek istiyor burada?
Ee, şimdi küçük Hannelore'un dizi kanadı kanadı çünkü e, düştü. Ama yok, düşmemiş. Bir dakika geç. Parladın yok. Ha,
Dreirad.
Dreirad.
Gestürzt.
Hmm,
Stürzen.
yanlış çevirdim kafamda.
Düşmek. Hı hı.
Bir şey söyledim, düşmek mi?
Bisikletiyle düştü. Hı hı. Yani üç tekerlekli bisikletiyle düştüğü için e, küçük Hannelore'nin dizi kanadı.
Toll. Dreirad anladı.
Devam edelim. dokuzdan.
Bruno hat keine Zeit, Fußball zu spielen, weil er sich auf einen Test vorbereiten muss. Yani
Ne demek istiyor burada?
e, futbol oynamaya za vakti yok, zamanı yok çünkü bir teste hazırlanması gerekiyor.
Hı hı. Güzel, gayet iyi. Ona bakalım.
Helmut e, hat Übergewicht, weil er sich falsch ernährt.
Ne demek istiyor burada?
E, Übergewicht, hı
Ernähren, beslenmek. Falsch. Sich ernähren, beslenmek.
hı,
Falsch, yanlış.
yanlış beslendi.
Yanlış beslendiği için Übergewicht, Gewicht, ağırlık, kilo.
Ne? Ha, ha, şey evet, kilo, kilo aldı doğru.
Über kilonun üstünde.
Kilonun üstünde olmak, yani obez olmak gibi, çok kilolu olmak.
Bayağı
Helmut çok kilolu çünkü yanlış beslendi, besleniyor.
doğru.
Yanlış beslendiği için çok kilo almış gibi. Güzel, gayet iyi. Boran. Cümleler güzel ama. Mesela Übergewicht, normalin üstünde kilo almak. Kilo almış olan biri olmak mesela. Sich ernähren.
Bunu unutmuş olmak şaşırttı ya. Yani normalde düşünüyordum.
Efendim?
Yani, yani
Ernährung isim hali. Ernährung.
beslenme.
Beslenme. Aynen öyle. Gesunde Ernährung mesela. Gesunde Ernährung. Sağlıklı beslenme. Örnek olarak.
Evet. Onu